İbrazında ödenen çek sayılarına baktığımızda, bu önemli bir bilgi. Geçen yıl yaklaşık 31 bin adetlik bir artış olmuş. 2019'da 190.047 adet idi. 2020'de ise 220.891 adet oldu. Bankalara ibraz edilen ve karşılıksız işlemi yapılan çek adedi ülke genelinde ise 2019'da %3 iken geçen yıl %1'e inmiş. Şehrimizdeki karşılıksız çek adedi geçen yıl 1693 imiş, 2019'da ise değerli arkadaşlar 5492. Denizli'deki karşılıksız çekler 2020'de bir önceki yıla göre %69 azalmış. Ülkedeki iyileşme oranı ise %64'tür. 352 milyondan 85 milyona düşmüş. Bunun da tutar bazında baktığımızda iyileşme oranı %76 azalmış. Yurt genelinde neymiş bu? %52. %76, %52. Yani Denizli'mizin ihracata tutunması, ihracatın diğer sektörlere de yapmış olduğu pozitif etkinin sonuçlarını görebiliyoruz. Şehrimizdeki protesto senetleri 2020 ve 2019'a göre de %78 azalmış. Ülke genelinde azalma ise %47. Denizli'miz ve meclisimiz, yönetimimiz, üreticimiz, herkes el birliğiyle Denizli'de durmamış çalışmış. Sıkıntılarımız yok mu? Tabii ki var. Ama sıkıntılarımızı hep birlikte aşmanın yoğun çabası ve gayretini hep birlikte Denizli'mizdeki otoriteyle beraber çözmek için çalışıyoruz ve koşturuyoruz. Geçen yıl sanayide kullanılan elektrik miktarı bir önceki yıla göre daha fazla. Artışımız burada da var. Zaten o ihracat ve üretimdeki artış olunca orada da hem doğalgazda hem elektrikte hem sanayide artış gerçekleşiyor. 50-60 milyon TL'lik Denizli'de teknik tekstile dönüşümünü gerçekleştirmek bu ekibe nasip oldu. Bu öyle bir şey ki 12 ayrı sektöre üretim yapacak. Bu öyle bir şey ki katma değeri son derece yüksek. Şu an yapmış olduğumuz ihracat 10 dolarsa bu ürünlerimizle 1'e 10, 10'a 100, 10 kat daha katma değerli. Burada yüksek teknoloji olacak. Allah göstermesin, ateşte elin yandı.
Gidiyorsun hastaneye, orayı pansuman yapıyor, yapıştırıyor, 3 gün sonra çıkarırken perim perim perişan oluyorsun veya sıkıntı yaşıyorsun. Buradaki bu üretimde öyle bir malzeme üretiliyor ki, dikkat çeksin diye söylüyorum, daha çok var. O yanan yere o tıbbi malzemeyi doktorumuz, hekimimiz sardığı zaman sökme, pansuman, şu bu hiçbir şey yapmadan orayı iyileştiriyor ve aynı zamanda kendiliğinden eriyor. Yapacak daha çok işimiz var. Önceliğimiz tabii Denizli'deki Teknik Tekstil Dönüşüm Merkezi'ni Denizli'mizin hizmetine sunmak. Sayın Başkanım, değerli yönetim kurulu arkadaşım, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, beni dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sizlerin desteği, gayreti bize güç veriyor. Bu güçle beraber de biz ekip olarak, arkadaş olarak, yoldaş olarak, kardeş olarak hizmetimize hep birlikte devam edeceğiz. Saygı ve hürmetlerimle hayırlı akşamlar. Bana soracağınız sorular varsa da hazır olduğumu buradan söylemek isterim.
Ağzına sağlık başkanım.
Başkanım.